Merhaba, ben Turkcell Teknoloji Danışmanınız Gamze. Bu videoda Turkcell T50'nin kolay kullanım ipuçlarını anlatacağım. Turkcell T50'nin ekranındaki bir görüntüyü kolayca kaydedebilir, kaydettiğiniz görüntüyü anında paylaşabilirsiniz. Bunu yapmak için güç ve ses kısma tuşlarına aynı anda basın. Daha sonra galeriden bu görüntüyü bularak istediğiniz kişilerle paylaşın. T50'yi sessiz moda almak da çok kolay. Ses kısma tuşuna uzun süre basılı tutarak cihazınızı sessize alabilir, titreşimle bildirimi aktifleştirebilirsiniz. Akıllı telefonlar için pil tasarrufu önemli bir özellik. Cihazınızın pilinin daha uzun süre dayanmasını istiyorsanız, ekranın üst köşesinden parmağınızı aşağı doğru kaydırarak bildirim ekranını açın. Ekranda yer alan pil tasarruf ikonuna dokunun. Ayrıca T50'nin pil tasarruf işlevlerini ayarlar menüsü altından da kendi ihtiyaçlarınıza göre özelleştirebilirsiniz. T50 alan tüm Turkcell'liler 3 aylık Turkcell TV Plus paketinden ücretsiz olarak yararlanabiliyor. Bunun için telefonunuza yüklü gelen Turkcell TV uygulamasına tıklayın. Turkcell müşteri numaranızı ve şifrenizi girerek sevdiğiniz film, dizi ve TV kanallarını izlemeye başlayın. Abone değilseniz ekranda yer alan butona tıklayıp istenen bilgileri girerek yeni hesap oluşturabilirsiniz. Turkcell T50'nin ana ekranında görünen App Market uygulamasıyla istediğiniz her an T50'den eğlenceye ulaşabilirsiniz. App Market'i ilk açtığınızda vitrindekiler sayfasıyla karşılaşıyorsunuz. Bu sayfada en popüler oyun ve uygulamaları görebilir, istediklerinizi telefonunuza indirebilirsiniz. Dilerseniz ekranın sağ üst köşesindeki arama çubuğunu kullanarak hayatınızı kolaylaştıran, eğlenceli vakit geçirmenizi sağlayan uygulamaları keşfedebilirsiniz. Turkcell T50 ile ilgili daha detaylı bilgiye diğer videolarımızdan, Turkcell.com.tr'den ve Turkcell İletişim Merkezlerinden ulaşabilirsiniz. Birlikte her gün daha iyiye.